Merhaba. Günün stresinden, gerginliğinden uykuya dalmakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Tam da bunun için size rahatça uygulayabileceğiniz çok basit bir nefes egzersizi vereceğim. 4 saniyede burnunuzdan diyafram nefesi alacaksınız. 7 saniye tutup 8 saniyede ağzınızdan yavaş yavaş vereceksiniz. Uygulamayı şu şekilde yapıyoruz. Elinizi karnınıza koyun. Diyafram nefesi aldığınızda karnınıza gelen oksijeni hissedeceksiniz. Daha rahat uygulayacaksınız. İster oturur vaziyette yapın, ister yatarak bunu uygulayabilirsiniz. Eliniz karnınızda. Burnunuzdan 4 saniyede nefes alın. 7 saniye bu nefesi tutun. Tuttuğunuzda rahatladığınızı ve gevşediğinizi hayal edin. 8 saniyede nefesi verdiğinizde günün gerginliğini ve stresinizi dışarı attığınızı hayal edin. Ve bunu 1-2 dakika uygulayabilirsiniz. İçinizden şunu da söyleyebilirsiniz. Huzurluyum, güvendeyim ve rahatça uykuya dalıyorum.